Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sergide ne yapacağız? Bugün sergide yapacağımız şey aboneleştirmek. Şu anlamında gelirsek ne anlamına geliyor? Abone seç. Gelirsek bunu zaten söyleyemiyorum. Hani abone olmak istediğim kişiler işte. Ay dur bekle, bu videoda yorumlar kapalıydı. Orada bu uygulama çok iyi ses yapıyor, ondan söylemesi. Bazen ses gidiyor arada.
Oha, delirdin mi?
Bu videoda gidebilirsiniz. En güzeli şu kısım. Şuna tabii ki abone olmayacağım. Yani şuna hayatta abone olmam. Tipsiz biri. İşte bacaksız saplanan tarak. Kanka bir de sen neden adını değiştiriyorsun? Bir de sıkılıyorum demiş de aslında ben de bu kanal adını bir aydır kullanıyorum. Uzun zamandır. Birkaç ay sonra belki değiştiririm. Animasyon kanalı yapmayı seçersek yapmam kendim animasyon kanalı. Onu da 200 abone yapacağız, ben bunu söylemesi. Bu arada çok fazla konuşmayacağım çünkü arada video ben yanlışlıkla mal gibi bir şeyler tıklayıp videoyu kapatıyorum. Hop hop. Nerede nerede nerede? İşte hemen ilk Sans TV ile başlayalım. Çabuk çabuk çabuk.
Bana oyun.
<laughs> İki video. Bunda bana arkadaşım yanıt vermişti bana İlk Sans TV. Bunu çocuğa da abone olabilirsiniz. Bence bayağı iyi bir YouTuber. Eski adını hala hatırlıyorum kankamın. Şimdi diğer başlayacağımız YouTuber işe. Onda bak İnsan Seri'de 100 yapacağız ha. Abone olmayanlar bence hemen abone olur. Yoksa kabusunuza girerim. Şimdiki başlayacağımız videodan sonra hemen buraya geliyoruz. Bak burada hızlı olmalıyız. Ondan sonra mal gibi videoyu hemen kapatıyorum. Ya da video kendiliğinden kapanıyor. Anında income error time. Bunu da hemen bu çocuğu da 300 yapıyoruz. Ondan söylemesi. Şu anlık kanalı iyi gidiyor benden söylemesi. Onu da 300 abone yapacaksınız. Abone de olacaksınız. Bir de şu Sunspace. Bence buna da abone olun. Yoksa çarpılırsınız Allah tarafından. Buna da. Bak buna. Bak bak, efsane animasyoncu dediğim böyle olur. İşte mük animasyon yapana da bu denir. Anlaşıldı mı? Ya da kesinlikle abone oluyorsunuz.
Şimdi dur bekle. Dur bekle, başka YouTuber var tanıtacağımız. İsmail var, İsmail. Şu yani şu videodan. O videoda da hemen girebilirsiniz oraya.
Hoş
O videoyu da izlemediyseniz bence gidin. Büyük bir video. Aa bak İsmail işte. Buna kesinlikle abone olun diyorum. Bu çocuk da birden 40 abone oldu. Bir de 2 yıl önce mi ne kalmışlar? Dur belki. 2019'da mı ne açmışlar bu kanalı? Aa bak bunu 20 dakika önce atmış. Müksün kanka. Bence en mük şu. Tipe bak Allah aşkına. Ondaki sonrakinden budan başkası. Şimdiki başlayacağımız kişi tabii ki dur bekle, dur bekle, dur bekle. İlk Deltarune videosuna hemen gidiyoruz. Anda bunu zaten birkaç ay önce çekmiştim. Aa aynen ay olmuş. Allah ne yapsın senin lan bu. Dur ki ben bu yorumlarını videolarını kapatmamıştım. Kapatmamıştım. Burada da benim kuzenlerimin evindeydik. Söylemiştim. İşte Nice Pro dediğimiz adam. İşte böyle montaj yapan adamı siz görmemişsiniz. Mesela King Kong savaşlarını çeken bu adam bence iyi montaj yapıyor kendisi. En son attığı videoda bir hafta önce. Mesela bir de bu. Hı. Bir de, hı. Burada da doğum günü. Benim doğum günüm tabii ki 28 Ekim. Ondan sonra dur dakika, kim kaldı? Yusuf. Yusuf kaldı. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Kesinlikle Yusuf'u unutmadım. Dur dakika, bu değil. Bu daha öncesinden. Aynen.
Artık.
İşte geliyorum hiçbir şey demeden. Ben de bütün komik şarkılara alışıyorum ya. İşte RAR ve Zip uygulamalarını en iyi kullanan kişi ve en iyi oyun yükleyici arkadaşım. Oyun yüklemesini bilen ve ise benden daha akıllı olan birisi. Hacı sıcı. Dur bekle. Ben ne yaparım? Kapak çekerek videoyu kapatırım.